Lan benim Dota nereye gitti? O beni sikmeye çalışıyorsa ben onu sikerim böyle. Mis. Oyunculuk var ama yani daha yolumuz var tabii. Hani şey yapmayalım tabii, abartmayalım.
Bir tane double.
Beni de vurdu.
50
De vurdu.
Sage 50. Heaven'da. AWP'si var.
Jesus Christ. Dur telefonumu göstereyim mi? Bak bak bak.
Bak abi, bu kapibara sade. Anladın, hiçbir şey yok. Bu kulaklıksı. Bu sevgilisi, bu yeşil sülufet.
Ben niye böyle koşarak vuramıyorum?
For pain.
What's pain have to do with science?
Ananı sikeyim.
Why are we still here? Just to suffer?
Bıçak. Aa.
Ker ker.
Oğlum ne yapıyorsun orada bilgisayarında? Ne orada para mı kazanıyorsun? Yalan, orada para kazanamazsın. Okay guys. Okay. Çok özür dilerim. Ananı sikeyim. Heh, durmadı. Durmadı. 3, 2, 1, 4.
Test your mettle.
Gel lan. Tipini sikeyim senin. Kesin bari amına koyayım. Kesin bari amına koyayım. Bence çok kaliteli ya abi. Böyle bir yayıncı bulamazsın.